Tut şunu parmağımı çarptı. Uf. Sıdıka.
Hı.
Ne yaptın kız ben yokken ha? Azıcık kendini toparladın mı? Açıldın mı bari ha? Ben giderken öyle deli deli konuşuyordun.
Bir açıldım ki kız anne sorma. Motor gibi çalıştım. Trikotaj atölyesinden farksız adeta. <laughs> Tam on yedi tane peçete kenarı bitirdim. Sen giderken başladığım örgüyü de bitirdim. <laughs>
İyi. Sen bilirsin Sıdıka. Ha? Görürsün sen akşama baban gelsin.
Ne olmuş akşama babam gelince? Ha?
Sürpriz. Söylemem.
Ama sanki anlamadık. Akşamleyin babamı doldurup üstüme salacağım değil mi? <laughs> Ama baştan söyleyeyim. Avucunu yalarsın. <laughs> Babam bütün gün oturup çeyizlik bir şeyler ördüğümü duyunca bana kızamaz. Tam onun istediği gibi davrandım.
Sen anneye karşı geldin Sıdıka. Bundan daha büyük bir suç olamaz.
Hiç de bile.
He, sen öyle san. Ben bir kere sana bir sürü soru sordum, cevap bile veremedim.
Ha, hepsini bilmiyorum diye cevap verdim, tamam mı? Bu da bir cevaptır. Mantık bunu emreder.
Vallahi mantık ne emreder bilemeyeceğim Sıdıka ama ben sana gazete verdim, onu da okumadın.
Hiç de bile magazin sayfasını okudum. Hem sen cart diye elimden almasaydın gazeteyi belki okumaya devam edecektim. Bunu bilemediğimiz için babam beni gene dövemez.
Helikopter, helikoptere de bakmadın.
Ha, tabii bakmam. Çünkü helikopterin pilotu erkekti. Tanımadığım adama bakmam ben. Bakarsam babam beni döver. İffet, namus. Hem bence sen o helikopter meselesini hiç açma, zararlı çıkarsın. <laughs> Babam dururken elin herifine bakan sensin.
Aa, belki pilot kadındı. Salak şey, nereden biliyorsun cinsiyetini?
Vallahi bu senin için hafifletici bir neden. Ucu bana dokunmaz.
Sıdıka akşam baban gelsin, görüşeceğiz bakalım. Heh.
Gelsin, buyursun. Hem ben ona misler gibi bir süveter ördüm. <laughs>
Ay, ben niye şimdi bütün bu torbaları buzdolabına yerleştirdim ya? Yemek yapacağım ya, hepsi bana lazım. Karı kafa bırakmadı ki deli deli konuşarak. Ben o herife iki tane çocuk doğurdum, tamam mı? Sen öyle uyduruktan bir örgü örmüşsün. Laf. Görürsün sen akşama Sıdıka.
Görüşürüz.
Sıdıka aç çocuğum gözünü hadi. Annenim senin çocuğum. Hadi çocuğum annenim bak. Heh, aç gözünü hadi. Heh. Heh. Bu kaç Sıdıka? Heh, kaç bu? Kaç kaç bu kız? Ha?
seksen öncesi.
Ah canım benim yavrum. Ay senin ağzına sağlık. Aa, yine normale döndü benim kızım. Uh, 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 manyak manyak laflar etmeye başladı. Canım benim. Kız neydi öyle? Yok örgüydü, magazindi falan diye abuk subuk şeyler. Ama kabahat sende Sıdıka. Yani babandan dayak yemeyecektin böyle laflar etmeseydin.
Ay sahi ya. Ne dedin de sen üstüme saldın o adamı ya? Ay, yani o kadar ani saldırdı ki ben anlayamadım.
Söyleyemem Sıdıka, bu meslek sırrı. Ya. Ama söylüyorum bak, kabahat sende. Yani ne oldu şimdi, dayak yedin başın göğe mi erdi çocuğum ha?
Lütfen bu konuyu kapatalım anne. Ben uzaydaki astronotlara acıdığım için, <laughs> Birleşmiş Milletler'e mektup yazdığım için, Gagavuz Türkleri yüzünden, Gulf Stream akıntıları yüzünden bile dayak yemiş bir insanım, tamam mı?
Bilmez miyim kızım? Ayrıca nesli tükenen tüm kuşlar, çekirdeksiz kuru üzüm, tiftik ve pelur kağıdı yüzünden de dövmüştü baban seni ya.
Evet. Yıllarca benden örgü örüp televizyonda böyle gerizekalı dizileri ve yarışmaları izlememi bekleyip sonra günün birinde ya bu ülkede ne oluyor diye soru sorup dayak atan zihniyete ne söyleyebileceğimi bilmiyorum.
Ne yapalım çocuğum? Baban politik açıdan e, biraz şahinler kanadından, yani e, sertlik yanlısı. Sever de döverdi.
Hı hı. Böyle abim askere gidecek diye birdenbire memleket meselelerine kafayı takmakla olmaz bu iş, tamam mı? Sen yıllarca ya bu ülkede ne oluyor, ne, dünyada ne bitiyor filan diye hiçbir şeyi takma, sallama. Sana dokunmayan yılan bin yaşasın. Sonra aniden kudur. Böyle öfkeli kalabalıklara karış, oradan oraya sürüklen. Yazık be.
Kız ne biçim konuşuyorsun sen böyle Sıdıka ha? Bana bak, esas sana yazık ha. Vallahi çağırırım şimdi babana. Görürsün sen o zaman. Bakalım ne oluyor ne bitiyor.
Ama anne ya.
Bana bak vallahi çık, yamulturum seni ha. Çabuk al şunları sen. Çabuk al şunları. Hemen bitecek bu. Akşam gelip kontrol edeceğim. Bu bittikten sonra şofbenin üstündeki dantel örtüyü bitireceksin. Anlıyor musun? Manyak şey. Ay beş para ver konuştur karıyı. On para ver sustur ya. Hayret bir şeysin Sıdıka. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini har görmesinler. Uçan da kuşlara malum oldu, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Uçan da kuşlara malum oldu. Ben
Ay diline sağlık, niye kestin anne ya? Ne güzel söylüyorsun öyle yanık yanık. Vallahi ocakta bir şey unuttuk da o yanıyor zannettim bir an için. Sen gene köyünü mü özledin?
hem de çok özledim Sıdıka. Rüyalarıma giriyor kız hep. O tüp kamyonu geçmese var ya. Rüyamda böyle köyümdeydim. Kırlarda yemyeşil, her taraf mis gibi kokuyor. Papatyalar, çiğdemler açmış. Ben çocukmuşum Sıdıka. Böyle üç, üç kız bostana gitmişiz, bostan suluyormuşuz. Sonra o tüp kamyonu geldi. Zart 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 diye böyle kornasını çala çala teybini de açmış sonuna kadar bostan içine girdi ya. Rüyamın içine etti. Sıdıka. Gözümü bir açtım. Ne bostan, ne yeşillik, ne kırlar. Gene bu çöp kokan mahallenin içindeyim. Ay bu mahalleye bahar bile gelmiyor kız.
Anne, bahar gelmiyor olabilir ama tüpü insanın ayağına getiriyorlar hiç olmazsa. Ya köyde yaşasaydık tüp için bir sürü uğraşırdık, düşünsene kız anne. Ya böyle olumlu yanlarından bakıp acık iyimser olacaksın. Hem tüpler de artık rengarenk. Ya mesela yeşili var, beyazı var, mavisi var. Böyle çiçek gibiler adeta. İnsana yaşama sevinci veriyorlar. Sonra İpragaz amca var. Ya İpragaz amca kocaman kulakları ve kocaman elleriyle böyle tüketiciye en iyi hizmeti verecek şekilde imar edilmiş bir insandır. Sonra tüp gaz melodilerine gelince onlar da böyle...
Ay Sıdıka ya, aa, senin tüpçüyle aranda bir şey mi var kız?
Aa,
Bana sabah sabah tüpçüyü savunuyorsun. Ha? Tüp bebek misin sen? Ben doğurdum seni. Sabah sabah rüyamın içine etti diyorum.
tamam be anne. Tamam, anlaşıldı. Gurbetlik çökmüş senin içine. Hadi kalk Sinop'a telefon edelim ha. Hasretlik giderirsin hadi. Kalk. Hadi anne.
Aa, telefonla olacak gibi değil Sıdıka. Kız oralara bir gideyim diyorum. O bahçelere serileyim böyle. Ha? O dere kenarında sular bana ninni söylesin. Ben o topraklara yayılayım böyle yatayım.
Ay anne, toprağın üstüne yatılır mı ya? Ay insanın kulağına karınca kaçar, uğur böcekleri falan dolaşır. Ay.
Aa, bıktım ben bu şehirden. Günümden, canımdan, her şeyimden bıktım kız. Gece oldu mu o maç konvoyları, sarhoş itler, ondan sonra silah atan kavatlar, sabaha karşı arabanın siren alarmları, sesleri, efendim sabahleyin tüp kamyonları, hiç.
İz hocamdan bir tane yorgan dikeyim istersen ha anne. Bir de ses geçirmeyen yastık kılıfı işleyeyim. Böyle altına girersin, misler gibi uyursun. Ah! He?
Ya anne yeter artık efkarlandım be. Ay ne yapsak bilmem ki. Anne istersen şöyle evin ortasına bir köy atmosferi yapalım ha. Şöyle çiçekleri ortaya çekelim. Bir de radyodan türkü çalan kanal buluruz ha. İstersen ben sana buzağı taklidi de yaparım. Gum gum. Ha? Böyle Milka ineğiyle yavrusu gibi otururuz mınış mınış. Ay pardon. Farkında olmadan inek dedim sana.
De kız, inek de anneye, buzağı de çocuğum benim. Lafı bile rahatlatıyor kız. Köyüm geliyor gözümün önüne Sıdıkacığım.
Ayı ayı! Ulan gündüz vakti sırf fiyaka olsun diye ötürüyor şu ayı olanlar arabaları. Git! Allah'ım ya. Böyle havalı korna gibi basınca millet de bunların arabasına bakıyor.
Kesene be!
Allah Allah. Ondan sonra da böyle direksiyona kurulup artistler gibi uçarak geçiyorlar mahallenin içinden. Bak hala kapatmadılar. Ulan madem duymayacaksın nereye taktırıyorsun o alarmı?
Sıdıka, kız ben köyümü özledim türküsü çalan oto alarm var mı acaba?
Ne?
Ha? <laughs> Bizim arabaya taktırsak. Ay hem hiç kimse rahatsız olmaz hem de yani köyünü özleyenin aklına köyü gelir.
Ha, ne güzel, acık kendine gel şöyle. Komikçi komikçi konuş kızımla. Aferin. Neydi o efkar mefkar ya? Ha? Boşuna moralini bozuyorsun anneciğim. Dur kolonya getireyim ben.
Ay kız moral bozulmayacak gibi mi yani? Tüp melodisiyle böyle oto alarmı falan yapıp acayip sesler çıkarıyorlar. Kız kuş sesine hasret kaldım Sıdıka.
Büyük şehrin kedisi de kuşu da onlar işte. Ama hak yemeyelim. Bak evimizin kadrolu kuşu bıcırığı unutuyorsun. Hayvancağız elinden geldiğince ötüyor bak. Al.
Aman Sıdıka bu kuşun öttüğü mü var Allah aşkına ya? Abin öğretmiş ikide bir Alişen Alişen çık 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 diye ötüp duruyor salak şey. Ay tanımam etmem elin herifi bütün gün adı evimin içinde.
Artık öyle hanımefendi. Böyle muhabbet kuşuna takım sloganı öğretmeyeni her iki televoleden birden gelip dövüyorlar. <laughs> Günümüzde artık öyle normal öten ev kuşları moda değil. Ay, kuşların bile bu hayatta yer edinebilmek için bir takım becerilerinin olması gerekiyor.
Bak kendi ağzında söyledi Sıdıka, bunlar da kuş mu be? Gonca Gül teyzenin kapı zili bunlardan daha iyi ötüyor. Biz arada bir Gonca Gül'le kapı zilini çalıp çalıp efkar dağıtıyoruz.
Ay anne sen ciddi misin?
Tabii. O kapı zili var ya sekiz ayrı kuş gibi ötüyor.
Ay, böyle kuş sesi çıkartan kapı zilini böyle çalıp çalıp efkarlandığına göre senin durumun bayağı ciddi be anne. Bana bak. Akşamleyin babama şöyle bir film çevirelim de senin beş on günlüğüne Sinop'a köye gitmene izin versin ha?
Değil biz. Spielberg gelip film yapacağım dedi, gene izin vermez herif. Akşam biraz çıtlatayım dedim, boğazıma yapışıyordu. Yok, beni bırakamazmış, bensiz yapamazmış, yıllık izne beraber gidecekmişiz falan falan yani.
Hmm, o zaman Fato'ya yazalım kız anne. Fato'yu görünce yumuşar bakarsın.
Yok kız, ben onlara yazdım. Bir buçuk ay sonra randevu verdiler.
O zaman gazetelerin Sinop köyü maketi vermelerini beklemekten başka çaremiz kalmadı anne. Gerçi onlar da pek köy havası bulunmaz, biraz uhu kokar ama olsun. Uzaktan bakar bakar avunursun işte.
Kız şu gazetelerin kartonlarından benim kuklamı yapsalar da şu pencerenin önüne koysak, benim yerime babanı kandırsak, ben oradan köye kaçsam gitsem ha? <laughs> Tövbe tövbe.
Oo! Bana bak kız anne, kafan kaçmaya çalışınca ne komiklikler yapıyorsun sen öyle.
Kız ikide bir de komikçilik falan deme anneye Sıdıka. Öf. Sıdıka.
Hı.
Kız bizim lakabımız köyde şekercilerdi biliyor musun?
Aa.
Bana da şekercilerin küçük kızı Safiye derlerdi. Büyük babam şekerciymiş benim köyde.
Hmm. Demek sen bu yüzden bu kadar tatlısın ha? Size şekerciler diyorlardı köyde. Peki babamgillerin lakabı neydi?
Dedektifler. Babangile de köyde dedektiflerin Zekeriya derlerdi.
Ama şimdi komikçilik yaptın anne, kabul et ya. <laughs> Sonra söyleyince kızıyorsun. Ay köy yerinde dedektif ne arasın be? <laughs>
Öyle deme kız. Aa, oğlum inanmıyorsan sen bana akşam baban gelince sor Sıdıka. Tabii. Bak babangilin dedesi Abdülhamit'in sarayında hafiye olarak askerlik yapmış kız. Onun lakabı te o zamandan geliyor. Öyle bir sülale o.
Hey yavrum be! Sülaleye bak. <laughs> Şekercilerle dedektiflerin torunu Sıdıka Saka. <laughs>
Sıdıka.
Ha.
Kız bak bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Şetaret halanın beyi Ziya eniştegil var ya.
Ha.
Onların da lakabı astronot. Astronot gillerin Ziya derlerdi ona köyde.
Hı?
<laughs> Kız bak şimdi komiklik yaptım ha.
Ne?
Köyde dedektif tamam da astronot ne arasın Sıdıka.
Aman be anne.
Alo? Suat sen misin çocuğum? Ha? Sinop değil mi orası? Ha, İstanbul'dan arıyorum. Suat, annen orada mı? Ay, iki dakika telefona çağrıver çocuğum. Ben ona bir şey söyleyeceğim. Ha? Tamam tamam bekliyorum hadi.
Alo Esma. Ay ben Safiye kız. Şekercilerin kızı Safiye. Ha? İstanbul'dan arıyorum. <laughs> Ay nasılsın Esma? Ah canım. Ay ben de çok özledim kız. Beyin nasıl? Ha? Allah'a şükür iyiyiz işte kız. Ne yapacaksın? Kız sen şu anda neredesin Esma? Ha? Yok öyle değil kız. Yani bahçe tarafına yakın mı telefon, onu soruyorum sana. Ha? Ha, bak ne diyeceğim. Ay kız canım çok köyü çekti de. Ay şu telefonu biraz bahçeye doğru tutsan diyorum ha. Ha öyle dedim öyle. Azıcık sesini duyayım kız. Öyle bir iki dakika yeter bana. Hadi. Ay. Aa. Aa. Ay tamam. Tamam Esma. Allah razı olsun kız. Ha, sağ ol. Ne yapayım kız işte. Gurbette hasret tüketiyoruz Esma. Ha. Hadi ben kapatıyorum. Sağ ol, çok sağ ol. Hadi herkese selam. Tamam, oraya gelince görüşürüz inşallah. Hadi öptüm canım benim. Hadi. Kim o?
Şekercilerle dedektiflerin minik torunu.
Kız neler aldın böyle Sıdıka?
Malzeme.
Ne?
Sana Sinop yemekleri pişireceğim. Şimdi bunlarla hasret giderirsin, tamam mı? Hadi yürü. Anne kız, bizim sülalede böyle önemli birisi var mı ha? Hani sen diyordun ya böyle Abdülhamit zamanında falan hafiyelik yapmış akrabalarımız diye. Böyle günümüze kadar gelebilen bir hafiye falan oldu mu? Hayır, ben düşündüm de böyle akrabalarımız arasında böyle V I P bir şahsiyete rastlayamadım açıkçası.
Persira'dan var Sıdıka, baban tarafından akrabamız olur. Kız ayaküstü dalga geçmesene anneyle ha? Salak şey. Nereden çıktı şimdi bu soru? Allah Allah. Gece rüyanda soy ağacımıza salıncak mı kurdun Sıdıka? Hayır.
Ya hayır yani. Başımıza bir iş gelirse arkamız sağlam mı? Böyle sözü geçen bir akrabamız falan var mı? Hatırlı bir kişi diye merak ettim. <laughs>
Merak etme, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey gelmez başımıza. Ha, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyoruz biz. Ne gelebilir ki, ne olacak yani?
Ya dünya hali bu anne. Her an başımıza bir şey gelebilir. Bir düşün bakayım ya, hatırlamaya çalış. Böyle ufak da olsa mafyayla bir bağlantımız falan yok mu? Çete mensubu birisi. Böyle hırsız, uğursuz falan.
Kız bana bak, açık konuş bakayım. Sen bir halt mı karıştırdın ha? Sıdıka.
Ne?
Yoksa sen hamile misin ha? Öyle doktor falan mı lazım?
Anne saçmalama ya. Ya bu hem fiziksel olarak hem de biyolojik olarak mümkün değil, tamam mı? Bütün gün cam kenarında divanda öyle oturuyorum. Yastıklardan mı hamile kalacağım? Dedik ya, dünya hali bu. Yani başımıza bir iş gelirse arada böyle bizi kurtaracak birisi var mı bunu merak ediyorum.
Adem'le Havva'nın torunlarıyız. Bir soran olursa öyle dersin. Hepimiz insan evladıyız Sıdıka. Ha? Başımıza bir iş gelirse kanun haklıyla haksızı ayırt eder. Öyle ayıyla uyu bilmem neyle işimiz yok bizim.
Sen öyle san. Tamam, kanun haklıyla haksızı ayırt eder. Onu biliyoruz da böyle hızlandırıcı etkisi olan bir akrabamız olsa fena mı olur?
Haklısın aslında kız. Dur ben bir düşüneyim bakayım.
Heh.
Kaçıncı dereceden ünlü olması gerekiyor Sıdıka?
Vallahi ne bileyim. Yani sokaktaki insanların hatırlayacağı kadar ünlü ve hatırlı birisinin olması gerekiyor. Ya Persil adam olur mesela, onu herkes tanıyor.
Ya biri vardı ama adı aklıma gelmiyor Sıdıka.
Ne?
Billy Cosby diyeceğim ama değil.
Bill Cosby mi? Hani şu Cosby ailesinin reisi. İyi de o televizyon dizisi be anne. <laughs>
Hah, onu konuşan adam. <laughs> Ay, o babanın askerlik arkadaşı kız. Tabii herkes tanır onu, herkes.
Hadi. İyi de anne ya sen bile hatırlamıyorsun adını. Kim hatırlayacak onu?
Olur mu kız? Aa, tok bir sesi var adamın böyle. Hani kim nerede duysa hatırlar. Ben bile öyle. Nerede duysam hatırlıyorum.
Ay beş on sene önce olsa gene bir derece anne. Ama şimdi Cosby ailesi mi kaldı be? Kimse hatırlamaz onu. Onu geç. Yani şöyle bize sahip çıkabilecek bir çıkar grubu var mı? Ondan söz et.
Dur şimdi benim aklıma geliyor galiba. Ay, ben yumak etiketi biriktirip Ören Bayan Kadın Kulübü'ne üye olmuştum Sıdıka. Ha? Ay, onlardan rica ederim. Yedi düvele faks çekerler, arka çıkarlar bize.
Niye komik olma anne ya. Böyle yumaklarla ilgili bir problem yüzünden başımızı belaya soksak neyse. Ben yani çıkar grubu derken daha aktif bir topluluktan söz ediyordum, anlıyor musun?
O zaman abinle konuş kız, onun ninja arkadaşları falan var. Kaç senedir dövüş sanatları kursuna gidiyor oğlan. Ha, bir sürü çevresi falan olmuştur şimdiye kadar.
Ee, abim o kursta kiremit kırmaktan başka bir şey yapmıyor ki. Şu durumda tanısa tanısa öyle kiremit fabrikası sahibini falan tanır herhalde.
Öyle deme abiye kız. Aa, sadece kiremit kırmıyor ki oğlan. O bir dövüş sanatları ustası Sıdıka. Ya hocası Baturalp Dinçdarı Bey ne kadar felsefe öğretiyor oğlana.
Ee.
Tabii. O Baturalp Dişleri Bey var ya, kız Marmara bölgesinde bir taneymiş, Türkiye'de de sekiz tane. O kadar önemli bir şahsiyet o adam. Aa.
Öldüreceğim sen beni anne.
<laughs> Tamam tamam anne. Felsefi açıdan bir problem çıkarsa abimin Baturalp hocasını çağırırız. <laughs> Bana bak. Günün birinde olur ya hani böyle Sokrates'le falan aramızda bir çek senet kavgası olur. Mesela Sokrates zorla abime senet imzalatıyormuş ha. <laughs>
Ay bir de Şadan vardı.
Ha? Şadan mı?
Şadan.
O kimdi kız? Ay bir yerden hatırlayacağım ama.
Hiç. Hiç kimse. Öf. Öf.
Niye efkarlandın kız anne öyle? Şimdi hatırladım. <laughs> O Şadan. Hani dedem seni zorla babama vermeden önceki ilk aşkın. Hani sonradan Madrid konsolosu olmuş değil mi? Ama ya anne boş ver ya. O herif sen aklına gelince böyle kafayı üşütüyorsun. Hem İspanya'daki konsolosun bize ne yararı olacak be? Derim ki sen onunla evlenseydin V I P karısı olurdun. Ama benim gibi güzel bir kızın olmazdı. Yalan mı?
Doğru doğru. Nereden geldiyse aklıma yirmi yedi sene sonra Sıdıka. İşte arada bir ben böyle oluyorum çocuğum. İnsan yaşlanınca duygusallaşıyor. Hay bir şey değil. Yani torunlarımı göremeden babanın elinde kalıvereceğim diye korkuyorum.
Ay durup dururken depresyona atladı kadın. Anne nereden geldi şimdi bütün bunlar aklına ya?
Kız sen sormadın bana önemli bir tanıdığımız yok mu diye, işte oradan aklıma sen soktun.
Oradan da Madrid konsolosluğuna atladın öyle mi?
Elinin körü oldu Sıdıka. Bir tek Şadan mı benim tanıdığım önemli şahsiyet? Bir de Adalet vardı bizim mahalleden.
He.
Birbirimizi çok severdik. Ah ah. Ben evlendiğimde bir kere oturmaya gideyim dedim de baban entel olurum diye ona da bırakmadı. İşte yıllardır hiç görüşmüyoruz.
Kim bu Adalet peki ya?
Kız Adalet Ağaoğlu, romancı.
İnanmıyorum. Sen Adalet Hanım'la.
Hor görme kız anneyi. otuz sene oldu Sıdıka. Görüşmüyoruz. Ben pek severdim bu kızı. Gazetede okudum he. Trafik kazası falan geçirmiş.
Hmm.
Babandan korkudan bir telefon bile açamadım geçmiş olsun diye. Ömrümü çürüttü bu herif benim, ömrümü.
Anne kusura bakma ama sen de fazla ezdirmişsin babama kendini.
Kız ezilmiş mezilmiş deme anneye. Kolaydı demesi değil mi? on yedi yaşında gelin olmuşum ben Sıdıka. Baban kapıya koysa deden geri almaz. Ya yani yol bilmem, iz bilmem. Nerede çalışacağım, ne yapacağım, sizi kim büyütecek? Öyle ha, konuşuyorsun sen ezilmiş mezilmiş diye.
Aslında anne var ya, şu anlattıklarından sonra hayatta tanıdığım en önemli insan sensin biliyor musun? Gel sana bir sarılayım.
Ay, sırnaşma bana Sıdıka.
Oo, canım var.
Sırnaşma çocuğum. Sırnaşma bana yavrum. Sırnaşma.